Erzurum içinde aynalı çarşı. Sen kedi, sen uykucu, rahat, gerinen kedi. Sen hiç Allahu Ekber dağında olup bitenleri gördün mü? İnsan boyu, iki insan boyu karın içinde yalın ayak, başı kabak, pantolonu yırtılmış, kaputsuz ceketsiz, koyunları bit dolu, donmuş elleriyle kaşınamayanları, Rus topçusunun karlı dağları ateşe, zindana çeviren güllelerini, karla birlikte uçuşan kolları, bacakları, kollarla bacaklarla, gövdelerle birlikte gökten yağan kanları, Allahu Ekber dağlarının doruklarında fırtınaya, boraya tutulup donan, taş kesilen, donmuş kirpikleri, kaşları, donmuş gözleriyle bakan on binlerce askeri gördün mü hiç? Sen bunları görmediysen hiçbir şey görmedin demektir. Birinci Dünya Savaşı, dünyanın o güne dek gördüğü en büyük yıkımdı. Avrupa'nın devleri tarih sahnesinde güç gösterisine çıkmış, hasta adam da bu sahnede yerini almıştı. Zira iki ay boyunca Almanya ile ittifak görüşmelerini büyük bir gizlilik içinde sürdüren Harbiye Nazırı Enver Paşa, yirmi Ekim'de Alman Generali Bronsart Paşa'nın kendisine sunduğu planı kabinenin diğer üyelerine danışmadan kabul etmişti. Oysa Türk Genelkurmayı ordu kış muharebesine hazır olmadığı için bin dokuz yüz on beş baharına kadar savaşa girmeme zorunluluğu üzerinde önemle duruyordu. Tahtta bir padişah vardı ama herkes iktidarın gerçek sahibinin İttihat ve Terakki'nin önde gelen üç ismi Talat, Enver, Cemal Paşalar olduğunu biliyordu. Ancak bunlardan biri başkumandanlığa padişah adına vekalet edecek, ordunun ve imparatorluğun kaderini adeta tek başına belirleyecekti.
Enver Paşa, padişahın vekili olmak sıfatıyla bütün kara ve deniz ordularının en büyük amiri, padişaha ait hak ve yetkilerin temsilcisiydi. Bütün bakanların da üstünde bir makam sahibi olarak siyasi ve askeri prestijinin zirvesine çıkmıştı. Dış basında kullanılan anarşi kangrenini dağlayan kızgın demir, ölüm meleği gibi ifadelerin yanında Ziya Gökalp'in yazdığı melekler bu memleketin kurtulacağını ona fısıldadılar türünde övgüler bu karizmanın geldiği noktayı gösteriyordu.
Yıldızı Trablus'ta parlayan Enver Paşa, tarih sahnesine Genç Türkler İhtilali'nin bir aktörü olarak çıkmıştı. Yüzyılın başında Makedonya'da sayıları iki bini bulan ihtilalci subaylardan biriyken dağıttığı bildiriyle efsane kendini yaratmıştı.
İstibdat idaresi son zamanda gene şiddetini göstermeye başladı. Bu istibdada son vermek lazımdır. Ben işte bu istibdada karşı milletimin haklarını muhafaza için her şeyimi feda ettim. İcap ederse bu uğurda hayatımı da esirgemeyeceğim. Siz ey vatanın namuslu ve fakat her şeyden habersiz olan evladı, sizin de benimle bu yolda yürümenizi veya bu işte tarafsız kalmanızı dilerim. Aleyhime hareket edecek olanların görecekleri zararların maddi ve manevi mesuliyeti kendilerine aittir. Yaşasın vatan, yaşasın millet.
O gün İttihat ve Terakki Cemiyeti Merkez Heyeti Rumeli Genel Müfettişi sıfatıyla Manastır Hükümet Konağı'nda halka hitap ettiğinde, İmparatorluğun tarihinde yeni bir sayfa açıldığının kendisi de farkında değildi. İmparatorluğu eski görkemli günlerine döndürmek isteyenlerin ihtiyaç duydukları yalnızca bir kahraman değil, aynı zamanda bir ideal, uğruna dövüşülecek, ölünecek bir ideal. Turancıların en önemli dayanakları, o tarihte dünyada Türkçe konuşan nüfusun üçte ikisinin Orta Asya'da Rus idaresi altında yaşıyor olmasıydı. bin dokuz yüz sekizin Hürriyet kahramanı Binbaşı Enver, otuz bir Mart ayaklanması sonrası Mehmet Reşad'ın tahta çıkarılmasından sonra hızla yükselecek, genç yaşında imparatorluğun tek söz sahibi olacaktı.
bin dokuz yüz on üçte yarbayken aynı yılın sonlarında albaylığa, on dokuz gün sonra paşalığa terfi etmiş, kabineye Harbiye Nazırı olarak girmiş, Genelkurmay Başkanlığından başka başkumandan vekilliği yetkilerini de elinde toplamış, Naciye Sultan'la evlenerek saraya da damadı olmuştu. İşte hasta adamın kurtuluşu için uygun gördüğü reçeteyi de bu sıfatlarla imzalamıştı. İmzaladığı Alman planı, Osmanlı'nın savaş sırasında yapacaklarının bir listesinden ibaretti. Plana göre önce Karadeniz'de Rus filosuna saldırılacaktı. Ruslar Osmanlı'ya savaş açınca da padişah cihat ilan edecekti. Ardından Kafkaslar, Mısır ve Sırbistan'da da İtilaf devletlerine karşı saldırıya geçilecekti. Alman Başkomutanlığı Osmanlı'nın bir an önce savaşa girmesinde ısrarcıydı. Avrupa cephelerinde savaştığı güçlerin karşısına yeni bir düşman çıkmalı, Alman askeri rahat bir nefes almalıydı. Hasta adam için de bu savaş son umuttu. Kazanacak olanın yanında yer alırsa yaşayabilecek, savaş sayesinde borçlarından ve kapitülasyon sisteminden kurtulabilecekti.
Kışlar doldu bugün, doldu boşandı bugün.
Türk-Alman Askeri İttifakı'nın imzalanmasından bir gün sonra seferberlik ilan edildi. Osmanlı topraklarında bir yıl içinde silah altına alınan er sayısı iki milyonu bulacaktı. Seferberliği sıkı yönetim ilanı takip etti. Seferberlik davetine uymayanlar, cepheye mazereti olmadan on gün gecikenler ve firar edenler idam edilecekti. Askeri sevkiyat sürerken İngiliz donanmasının takibinden kaçan iki Alman savaş gemisi Türk karasularına girdi. Hükümet gemileri satın aldığını ilan etti. Türk bayrağı çekilen, mürettebatına Osmanlı üniforması giydirilen gemilerin komutanı Amiral Suşon, Türk donanmasının komutanlığına atandı. Tatbikat için Karadeniz'e çıkan gemiler, başbakanın bile haberi olmadan Rus limanlarını bombalayınca